Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rope Hero Wice Toom oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Swap'a gidelim. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne alacağımıza bakalım. Şöyle şey alalım arkadaşlar.
Yoksa senin tabletin dokunmatik bozuldu.
Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar şimdi
Kendime etiketleyecektim ya.
şunu alalım. Alamıyormuşuz. Şey alalım arkadaşlar.
Ben bir şey
Arkadaşlar tamam, şimdi ne alabiliriz? Bakalım bakalım bakalım.
Duruyor ki sen.
Yok, alamıyoruz.
Takayım mı ben sana bunları?
Bu ne?
Tek renk mi?
Bundan alamıyoruz.
Yoksa dördü birden mi?
Arkadaşlar ses geliyorsa yine özür dilerim. Tekrar söyleyeyim. Şu tabancayı almak istiyorum ama pahalıymış ya. Şeyden alalım bir de. Abi dur.
En üstte de bunu koy.
Kıyafet alalım.
Ben video çekeceğim.
Ya da almayalım ya.
Tamam tabii ki ben seni çekerim.
Arkadaşlar bunlar ne?
Ne yapacağım?
Ne yapıyor?
Göstereceğim, ekranı yarıya böleceğim.
Bir şey yapmıyor bunlar herhalde. Silah falan var.
Mal.
Ya sus, sus.
Ama ne?
Arkadaşlar şunu alma kararı verdim. Aa, çok pahalıymış. Almayacağım. Arkadaşlar şunu alalım.
Ayı onu.
Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, çok ses geliyor diye başka bir odaya gittim. Çünkü gıcık kuzenlerim falan bir şeyler diyor. Ve arkadaşlar bu videoda yine şehri yok etmeye çalışacağız. Bu yumruk iyi şimdi. Şimdi o tekmemiz de gelmiş. Polisi gebertelim şuradaki. Ha, şu kadını da gebertelim. Tamam. Tamam, şöyle bombayı da yapıştıralım. Uç sen de. Taramalı tüfeğimizi seçiyoruz arkadaşlar. Ve şuradaki kadını öldüremiyoruz.
Araba patladı ya. Tamam öldü. Al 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 ve kaç. Geliyorlar mı? Ve gelmiyorlar herhalde. Abi siz gelene kadar ben kaykayla kaçarım ki. Oha! Yuh ama! Göreceksin sen. Uç bir. Uç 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 uç. Arkadaşlar bu arada haritada şöyle kırmızı bir şey olduğunda, aha bak polise yakalandık. Kırmızı bir şey olduğunda polisler geliyor demek. Harika. Yakalandık arkadaşlar. Bir şey göstereyim derken polise yakalanmak. Bak böyle hafta atıyorlar sizi. Silah falan da çıkartamıyorsunuz arkadaşlar. Ama biraz bekleyince çıkıyorsunuz ya da para ödeyip çıkıyorsunuz. Özlüyoruz arkadaşlar dışarı çıkıp kaos yapmayı. <laughs> Çık diyeceğim. Hadi. Evet babaanne. Arkadaşlar ses için acayip özür dilerim. Çünkü geri zekalı ablam ve kuzenim. Yani onlar çok ses çıkartıyor. Tamam arkadaşlar. Durun bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu adamın pusu kuracağım arkadaşlar. Neyle pusu kuracağım? Bir bakalım. Tek ölmesini istemiyorum. Ondan bıçakla pusu kuracağım. Durun arkadaşlar. Şöyle bekleyeceğiz. Şu adamı izleyeceğiz. Hatta şurada saklanalım şöyle. Aynen arkadaşlar çok saklanıyoruz. Her tarafımız görünüyor. Şöyle şurayı tekme atalım da biraz korksun. Abi adamın umurunda değil ki. Polis var, polis gitsin. Dur arkadan aniden geleceğim arkadaşlar. Şöyle koşup bıçağı saplayacağınız. Şöyle bıçağı saplayın.
Tamam, öldü arkadaşlar. Şimdi direkt şuna binip kaçıyoruz. Adama pusumuz çok iyi gitti arkadaşlar. Şöyle bir arabaya çarpalım ya da çarpmayalım. Tamam, ben giderim. Arkadaşlar o, polis arabası varmış burada da, harika. Ha, öldük değil mi? Çıktım. Arkadaşlar bu videoda şurada bir tane uçak var arkadaşlar. Onu çalmayı göstereceğim ama o biraz zor. Onun için arkadaşlar önce şuradaki adamların birine şey atıyorsunuz. Uçuruyorsunuz adamları. Bak şurada arkadaşlar. Şuraya atabiliyor muyum? Atın ha. Sonra arkadaşlar koşup girin. Ama ölmezsiniz. Yükselemedik arkadaşlar. Uçak sürmek çok zor. İnşallah patlamaz. Patladı bile. Arkadaşlar uçak çalmak çok zor işte arkadaşlar. Söylediğim gibi. Çalamadım. Neyse şimdi tabancayla birine pusu kuracağım. Kim geliyor? Bak arkadaşlar şöyle kırmızı şey alanlarda kötü birileri var demektir. Bak kim var? Taramalı tüfek. Adamı çok az hasar attım. Arkadaşlar gıcık kuzenim geldi. Lan bomba mı attı lan? Arkadaşlar şöyle yanına gidip bombanın bak arkadaşlar ona hasar atmasını sağlamaya çalışacağımız. Ama öldük tabi arkadaşlar. Ölmeden tabi arkadaşlar öldüreceğimiz çok zor.
Şöyle adamın arabasını uçuralım. İnşallah kafamıza düşmez. Oha, adam öldü. Abi öyle bir niyetim... Aa, ölmemiş. Tamam, öldü şimdi. Öyle bir niyetim yoktu benim. Aslında vardı da neyse. Şu görevi yapalım arkadaşlar bir de. Şöyle görevler oluyor bazenleri. Start diyelim. Kontrol diyeceğiz. Bir şey mi almamız gerekiyor? Araba patladı. Tamam arkadaşlar, mavi çıktığında herhalde güvendesin demek. Tam anlayamıyorum. Sigara içen adam. Kontrol edeceğiniz. Ve şu adamı vurun. Sonra gidin. Vurmak zorunda değilsiniz ama benim canım istiyor. Vuramadım kadını ya. Sonra gidin arkadaşlar. Şuraya gelin diyor. Bak arkadaşlar, bu adamlar fena. Onlar size dalacaklar. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben adamları hakladım. O geldi bir daha. Abi çok adam geliyor ki. Hiç ölmüyorlar. Ha, para verdi arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Bu görevi de yaptık. Kankaların öldü bu arada. Sen de onlardan mısın? Aynen onlardansın. Öl. Gıcık. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Uçağı da çalamadık ama ne olsun. Yani. Ya da hoşça kalmayın ya. Şimdi arkadaşlar şu arabayı tekrar çalmaya çalışalım. Durun. Arkadaşlar durun. Tekrar çalmaya çalışacağım. İlla çalacağım arkadaşlar. Durun. Aha, o adam. Vuramadım adamı da. Şu bina gidiyorsunuz arkadaşlar. Son bir kere çalmaya çalışacağım. Uçtuğumuz an uçarsa çaldım demektir. Arkadaşlar konuşmalar için özür dilerim.
Arkadaşlar herkes bize vuruyor. Patladı. Evet arkadaşlar, uçak çalınmıyor. Neyse, şu adama pusu kuracağım. Yap hop hop hop. Ve hoşçakalın arkadaşlar.